Bu soru kanaldan bir arkadaşımızın önerisiyle çok eski bir kitap olan Tümay Geometri Dünyamız kitabından. Soruya 3 farklı çözüm göstereceğim. İlki klasik, ikincisi bakış açımızı geliştirecek bir yöntemle ve sonuncusu da tamamen merakımın peşinden gidip sonuca ulaştığım bir çözüm olacak. Bu arada çözüme başlamadan şekil biraz ölçeksiz, ilk çözümde sıkıntı yaratmayacaktır. Ama 2 ve 3'te zaten anlaşılması zor olan bir disiplin olduğu için daha ölçekli bir çözümle devam edeceğim. Onun da bilgisini vermek istedim. Şimdi zaten çözüm esnasında o ölçeksizliği siz de fark edeceksiniz. Ama bazen bu çizimler üzerinde de çözüm yapmak zorunda kalıyoruz. Sonuçta geometri yanlış çizimler üzerine doğru çözümler üretmektir diyerek bunu da kabullenmemiz gerekiyor. Buna da alışmamız gerekiyor. Şimdi soruya bakalım. Burada 105 ve 30 derece gibi iki açı verilmiş. Şurada birbirine eşit iki uzunluk verilmiş ve bize alfa açısı soruluyor. Klasik yöntemle ilerleyeceğimizi söylemiştik ilk yöntemde. Bunun için bakın 30 derece gibi bir açı gördüğüm zaman tepkimiz ne olmalı? Özel açı gördüğümüzde nedir o özel açılar? 30, 45, 60 veya bunları 180'e tamamlayan 150, 135, 120 gibi açılar gördüğümüzde bölmeden dikinerseniz sizi çözüme götürür. Burada da o mantıkla şu 30 derece özel bir açı ama 105 derece gördüğünüz gibi buraya yazdığım bir açı değil, yani özel değil. O zaman şuradan şöyle bir dik inersem istediğim gibi burada bir 30, 60, 90 üçgen elde ediyorum. Çünkü bu açı 90, bu açı 30. Üçüncü açıyı hesaplarsam şu açının 60 derece olacağını söyleyebilirim. 105 derecenin 60'ı oraya gittiyse buraya da 45 derece kalacağını söyleyebilirim. Yine şu açı 90 derece, bu açı 45 ise bu üçgenin iç açılarını da 180'e tamamlayarak şu açının 45 derece olacağını söyleyebilirim. Bu noktaya da H diyelim. O diki inmemle farkındaysanız bir burada özel üçgen, bir de burada özel üçgen oluştu. Bunu nasıl kullanabiliriz? Şimdi burada şu eşit uzunluklara da bir KK diyelim ve 30 60 90 üçgeniyle başlayalım. Çünkü burada bir verimiz var. 90'ın karşısında 2K varsa 30'un karşısına K gelmelidir. O zaman HC uzunluğu K olacak. Yan tarafta yine 45 45 90 üçgeni oluştuğunu görmüştük. Bu uzunluk K ise bu uzunluk da K olmalı. İşte bakın şeklin ölçeksiz olduğunu burada görebiliyorsunuz. Bu uzunluğun bu uzunluğa eşit olması gerekiyordu. Ama biraz farklı, şu daha uzun. Bu çözümde sorun yaratmıyor dediğim gibi ama diğer çözümlerde bir sıkıntı oluştuğu için ben ölçekli bir çizim üzerinden çözüm yapacağımı tekrar söyleyeyim. Şimdi burada nasıl ilerleyeceğiz? Burada şunu da görüyorum arkadaşlar. Bir dik üçgendeyiz ve hipotenüsü D noktasında KK bölünmüş. Bu da şu demek. Eğer H'ı D'ye birleştirirsem muhteşem üçlü dediğim özellik oluşacak. Muhteşem üçlü dediğimiz şey bir dik üçgende aynen burada olduğu gibi eğer hipotenüs iki eşit parçaya bölünmüşse bu uzunlukta eşittir diyebildiğimiz bir özellik. O zaman şu parça K ise bu parça K ise bu özellikle şu uzunluğunda K olacağını söyleyebilirim. Bunu söylediğim anda da bakın içine sarıyla boyadığım üçgene dikkat edin. Burada bir ikizkenar üçgen elde etmiş oldum. HD uzunluğu ve HB uzunluğu her ikisi de K. O zaman şu taban açılarının birbiriyle eşit olacağını söyleyebilirim. Peki bunu nereden bulacağım? Bunun için de şuradaki ikizkenara dikkat etmem gerekiyor. Bakın bu uzunluk K, bu uzunluk da K. Yani bu üçgen de bir ikizkenar. Bu açı 30 derece ise demek şu açı da 30 derecedir. Bunu bulduğuma göre artık bu iki kırmızı açı birbirine eşit. Çünkü sarı üçgen ikizkenardı.
İki açı eşit ve toplamları 30 derece olduğu için şu açıların 15'er derece olacağını söyleyebilirim. Bunun tamamı 45 dereceydi. O zaman alfa artı 15 45 derece ise buradan alfa açısının 30 derece olacağını söyleyebilirim. İlk çözüm bu şekildeydi. İkinci çözümde de şöyle bir şey aklıma geliyor. Bu tip sorularda eşkenar üçgen oluşturmaya çalışmak da bizi çözüme götürür. İşte tam olarak bu amaçla şuradaki 30 dereceyi nasıl kullanabilirim gibi düşünüyorum. ABC üçgenini, yani dıştaki büyük üçgeni AB boyunca yukarı doğru katlayacağım arkadaşlar. Yani şu şekilde bir şey olacak o zaman. Şöyle katladığım zaman şöyle C noktası buraya geldi. Buna C üssü demiş olalım. Oradaki 105 derece katlama sonucu buraya geldi. Bu 30 derece katlanma nedeniyle buraya geldi. Şu uzunluklara KK dersek 2K olarak katlanma sonucu o buraya geldi. Yine burada ister bu üçgende ister katladığımız üçgende iç açıları 180'e eşitlerseniz 105, 30 daha 135 şu açının 45 derece. Bu açının da 45 derece olacağını söyleyebilirim. Yani toplamda burası 90 derece gibi bir açı yapacak. Onu da yazalım. Şimdi benim burada aslında amacım bir eşkenar üçgen elde etmekti. O niyetle yola çıktım ve burada bir 60 derecelik açım var. Şurada da 60 derece oluşturan iki tane eşit uzunluk var. Demek ki ben CC üssünü şu şekilde birleştirirsem bu ilk etapta ikizkenar gibi dursa da, çünkü 2K 2K kenarlara eşit, o zaman şu açıların da eşit olacağını söyleyebilirim. Hesapladığımda 180'den 60'ı çıkartıyorum 120, 60'ı burada, 60'ı burada. Yani istediğim gibi burada bir eşkenar üçgen elde etmiş oluyorum. Peki bu eşkenar üçgen benim nasıl işime yarayacak? Şimdi AC üssü C üçgenine dikkat edin. C üssünü D'ye birleştirirsem bu şu anda bir kenarortay ve eşkenar üçgende olduğum için aynı zamanda açıortay da olacağını söyleyebilirim. Hatta yükseklik de olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu noktada bakın bakış açımızı geliştirecek bir noktaya geldik. Burada şu dörtgene dikkat etmenizi rica edeceğim. Burada bir dörtgen var. Bu dörtgende şu açı 90 derece, bu açı da 90 derece. Yani bakın birbirini 180 dereceye tamamlıyor. 90-90 olması da şart değil bu arada. Birbirini 180'e tamamlaması yeterli benim için bu söyleyeceğim şeyi yapmak adına. Eğer bu şekilde bir dörtgenin çapraz açıları birbirini 180'e tamamlıyorsa. Zaten bakın arkadaşlar şu iki açı da mecburen birbirini 180'e tamamlar. Çünkü toplam 360 olmalı bir dörtgenin iç açılar toplamı. Bu şekilde çapraz açıları birbirini 180'e tamamlayan bir dörtgen varsa elimizde bu D, C üssü, B ve C'den geçecek şekilde bir çember çizebilirim arkadaşlar. Bu şekilde bir çember çizdiğim zaman da şu içeride oluşan dörtgene kirişler dörtgeni diyoruz arkadaşlar. Şuradaki oluşan dörtgen kirişler dörtgeni. Çünkü bu iki açı birbirini 180'e tamamlıyor. Şimdi kirişler dörtgeni ile ilgili hemen kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bir çember üzerinde 4 tane noktamız var rastgele. Yani burada oluşan dörtgenin özel bir dörtgen olmasına gerek yok. Kare ya da dikdörtgen ya da yamuk gibi herhangi bir dörtgen olabilir. Yani hiçbir özelliği olmasına gerek yok. Tek bir şartım var. 4 noktada çemberin üzerinde olmalı. Şimdi bu açı aslında bizim için şu anda bir çevre açı. Bu açıya A dersem gördüğü şu yay 2A olmalı. Yine diğer tarafta şu açıya B dersem gördüğü şu yay çevre açı özelliğinden 2B olmalı. Ve bir çemberin tamamı çevresi 2 artı 2B yani 360'a eşit. Bunu da 2'ye bölersem artı B'nin 180 derece olduğunu biliyorum. İşte bakın zaten kirişler dörtgeninde bu çapraz açıların birbirini 180 dereceye tamamlamasının nedeni tam olarak budur. Yine diğer tarafta şu açıyla şu açının toplamı da 180 derecedir. Şimdi bu özelliği bu şekilde çok kolay olarak görebiliyoruz. Ama Bu üçgen sorusunda çember çizebilmek için demek ki neye ihtiyacım varmış? Çapraz açıların birbirine 180'e tamamlaması benim için yeterliymiş burada olduğu gibi. Şimdi bu kısmı biraz uzun anlattığımız için ikinci çözüm çok uzun gelecek büyük ihtimalle size. Evet, birinci çözüm bence de daha kolay. Ama hani bu çözüm gerçekten bazı sorularda çok kısaltacak bir yöntem olduğu için bu yöntemle de çözmek istedim. Evet, şimdi çemberimizi çizdik arkadaşlar. Burada 30 derece gibi bir açım var ve bu bir çevre açı şu anda benim için. Gördüğü yaya bakalım. Gördüğü yay bu. Peki bize sorulan açı neresi? Alfa. Ve alfanın da gördüğü yay aynısı mı? Evet, o zaman aynı yayı gören çevre açılar birbiriyle eşittir diyerek burada direkt alfaya 30 derece diyebilirim arkadaşlar. Bu da ikinci yoldu. Tekrar söylüyorum, bu çözüm yöntemi bakış açısı kazandırmak içindi. Şimdi üçüncü çözüm yöntemine geçersek, bu da gerçekten şunu merak ederek başladığım bir çözüm oldu. Burada 30 derece gibi bir açı var. Eğer ben bu üçgeni şu şekilde ikizkenar üçgen yaparsam, yani şurada bir ikizkenar üçgen oluşturursam ne olur diyerek başladığım bir çözümdü. Şöyle uzattım. Bu noktaya K diyelim. B'yi K'ya birleştirdim ve burada bir ikizkenar üçgen elde ettim. Tepe açım 30 derece ise şuradaki taban açılarım 75'er derece olmalıdır bu durumda. Daha sonra burada bir 105 derecelik açım var. Bunu da 180'e tamamladığım zaman burası da 75 derece olacak. 75, 75 daha 150. Üçüncü açım da 30 derece olacak. Bu şekilde burada bir ikizkenar üçgen elde ettim. Ve ikizkenar üçgeni yine klasik hareketi diyebileceğim hareket, hemen bir dik iniyorum. Aslında inmemem gerekir. Neden? Çünkü burada bir 15, 75, 90 üçgeni de oluşuyor. Ama diğer tarafta da, yani şurada da bakın 30, 60, 90 üçgeni oluştu. Yani buradan bir merak ederek devam edelim çözüm gelecek mi diye. Burada ikizkenar olduğu için indirdiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya böldü. Buna AA diyorum. Şu eşit uzunluklara da BB diyorum. Bu şekilde şu kenar 2 artı 2B oldu. O zaman bu kenar da ikizkenar olduğu için 2 artı 2B olmalı. Şimdi amacım aslında orada 30 60 90 üçgeni oluşacak hatırına ben o dik inmiştim. O zaman bu üçgeni bir kullanalım. Burada 90 derecenin karşısında bakın 2 artı 2B gibi bir uzunluk varsa 30 derecenin karşısında yarısı olmalı. Yani şu uzunluğun A artı B olacağını söyleyebilirim. Buna da A artı B diyorum. Ve şimdi şunu görürsem soru bitti arkadaşlar. Şu üçgene dikkat edin. Bu bir dik üçgen. Hatta bir kenarı A artı B. Bakın diğer kenarı da aynı şekilde A artı B. Demek ki bu üçgen bir ikizkenar üçgenmiş. O zaman şu açısı 45 derece. Bu açısı da 45 derece. Alfa artı 15 45 derece ise alfanın 30 derece olacağını söyleyebilirim yine aynı şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.